Oy şekerim benim. Seni görmeyince çok mutsuz oluyorum. Hep seni merak ediyorum. Gören var mı diye soruyorum. Beni hep aynı yerde bekle, tamam mı? Tatlı bebeğim. Afiyet bal şeker olsun, yarasın çocuğuma. Kuzum benim. Nereye gidiyorsun? Oy şekerime. Ayağında yarası var. Kapanmak üzere. Kuzum benim. Sarı papatya da çok yakıştı bebeğime. Oy kuzuma benim. Oy şekerime. Gidiyorum hadi, Allah'ıma emanetsin. Tatlışım benim.